Konu nedir? Sık Niye her konuda bağlanıyorsun? çık hadi. Ne var? <laughs> Şu anda canlı yayındasınız. Konu nedir? Kadın. Evet, hemen. Şimdi bu Burak Kut. Buyurun. Burak Kut. Evet. Kut. Şimdi sen adam diyorsun ki ben diyorsun platisliğin 3 santim uzadım diyorsun. He. Öh demez. Dedim, dedim sakin olalım bir biz değerli. Ama sen beni gerdin şu an. Bakışların Gelilme tuhaf. Sana kötü bir şey yapmayacağım. Ha tamam o zaman. Pilatesle ilgili konuşacağız. Ha buyurun. Felsefe konuşacağız Pilatesle ilgili. <laughs> Filozof değil bu. O esten bunu anlıyorum. Şimdi. Buyurun efendim. Sen diyorsun ki. Bu diyorsun 3 santim ben uzadım diyorsun. Tamam. Güzel. Benim Pilatesi deneyen arkadaşlarım var. Bir tanesi 8 santim attı. Fakat. <laughs> yani 5 santim kısaldı, içine kaçtı. Ters etmiş onda, ters etmiş. Bu işte e, <laughs> 5 santim içine kaçtı bu adam. <laughs> Güçlü demek ki bünyedin, bünyeye göre değişiyor bu. Şimdi Öyleymiş, evet. E bu adamın çektikleri ne olacak? Bu adam bayağı çekti çünkü. Ben onu çeker uzatırım. Kuyruk! <laughs> Kısa olabilir ama hala güçlü. Şimdi. Bir diğer olay. Bu bizim Özgecan'ın ki kısaydı. Eee... ne? Nasıl? Özgecan kısaydı. Ha. Anladım. Kendini kısa buluyordu. Anlıyorum, anlıyorum. Bu kısaydı zaten. Televizyonun seçili olay hiç olmaz o gün. Kısa değildir. Siz pilatesi yanlış mı anladınız acaba? İşte onu diyorum. Bunlar nasıl bir şey yaptılarsa şimdi... <laughs> sık sık da şey yapıyordu, hamama falan gidiyordu kırlandım. Şimdi... <laughs> plates yapıyorum, plates yapıyorum. <laughs> tamam, bir dakika. Tamam, kapat! Bir dakika. Bir dakika. Dur, peki, dur, dur, Çok dur. Çok özür diliyorum. Çok dur. özür diliyorum. İlahi. Oh, tutturdu, Udayacağım, uzayacağım, uzayacağım, uzayacağım. <laughs> Tutturmadım. Uzadım. Tut... <gülüyor> <gülüyor> tutturmuş, tutturmuş. <gülüyor> o sen olmayasın o. O sen olmuyorsun. Hayır günahımı alıyorsunuz. <laughs> Hayır çünkü biraz önce de onu Özgecan'ın üzerine attın da onun için. Öyle mi yaptım? <laughs> Bence yanlış kanıtınız var mı? <laughs> ben pilates evet, yapmadım. Evet. Şimdi ben pilates yapmadım diyor. Ne yaptın aerobik mi yaptın? Ne yaptın yani? <laughs> Bu uzayacağım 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 dediği hop kahveye uzadı. <laughs> Ve bu kadar kötü bir espri de <laughs> Yapma ya yapma. Tamam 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 tamam. Ya Kes. Kes, Kes. tamamen Ay, yanlış <laughs> Yanlış bağlantı özür dileriz. <laughs>